Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ev turu yapıyoruz. İlk önce evimin ön kısmını göstereyim. Burada işte posta kutusu şundan bundan her şeyden var. Bunu da böyle öylesine koydum bu arada. Evimin rengi bu şekilde. Beğenisini göstereyim. 134 en son. Birisi beğenince gözüküyor. 134'tü. Evet. Evimin salonu. Kapısını böyle yapmak istedim. Şu şekilde. Kapısını boş verin nereden baktığımı. Evet. Evim bu şekilde. Böyle şeyler var. Şuraya girelim. Burası boş kalmasın diye böyle salak salak şey yaptım. Çok gereksiz oldu zaten. Burası mutfak. Mutfak kötü oldu biraz. Şunda ne var? Süt. Neyse. Burada evcil hayvanların beslendiği yer var. İki tane, yani hepsinden koydum neredeyse. Şimdi diğer odaya geçelim. Diğer odada da böyle burası falan boş kalmasın diye böyle şeyler ekledim. Burayı da gereksiz yaptım gene. Neyse şuraya gidelim. Burada benim işte böyle süs falan yaptım. Bunlar da işte böyle şeyler yaptım burayı ayırmak için. Ben bunun altınını alamadım, yetişemedim daha doğrusu. Sonra burada böyle şeyler var. Bunu sırf burası boş kalmasın diye bundan koydum. Yoksa asla koymazdım. Burası işte böyle banyo. Sonra bu arada banyoda ben çocuk banyosu da alacaktım ama param yetmedi. Bütün paramı harcadım neredeyse ev yapmak için. Hatta duvarları bile parayla aldım. Bazı duvarları ama. Burası benim odam. Yani bu şekilde. Neden çocuk duşakabini alacağımı da sorarsanız eğer, ben buraya küçük çocukların yatması için falan böyle şeyler aldım mesela. Çocuk yani gelecek. Gelip böyle büyük tuvalete mi girecek? Ama bu da böyle çocuk tuvaleti gibi oldu yani. Bu nedenle koymayacağım. Odam bu şekilde. Ben bir sıkıntım var arkadaşlar. Durun hemen göstereyim. Bu temel ögelerden, bu S olanlardan bende şeyi yok. Bende gözükmüyor da o rengi. Bu nedenle ben rengini boyuyorum.
Yani renkler çok uyumsuz diyorsunuzdur kesin. Ama yani ben krem renkli bloklar bulamıyorum asla. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. Burası böyle işte. Merak ettiğiniz bir soru falan olursa yorumlara yazın, hemen yaparım yani. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.